Hadi bakalım. Her zaman birer tane anne. Tamam, tamam anneciğim. Hep birer tane. Aferin benim oğlum. Hadi yürü anneciğim. O baby için aşkım, ne yapacaksın onu? O ayıcık baby için, yeni doğmuş bebeklere. Ne yapacaksın sen, koca adamsın, hadi.
Ben de bu cehennem
Hadi aşkım.
Hadi yürü devam.
gibi yürek olmasa, ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa.
Hadi anneciğim. Hadi aşkım.
Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa.
Eğlence ona baba.
Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan
Alabilirsin anneciğim, evet, evde yiyebilirsin.
Ben kasanın orada bekliyorum Alaz, tamam mı?
olmazsa. Ah bu hayat çekilmez.
Ah bu hayat çekilmez.
Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez.
Seviyor musun sen o karpuzu? Emin misin? Yer herhalde, bilmiyorum. Mal stimmt. Ja, Schätze, du alles drauf. Ja, du schnell. Schau, ist es schon Schlange hinten. Schau. Waren sie vor uns? Haben uns verdrängt?
Bende bitip tükenmeyen umut olmazsa, Ferhat'ın dağları delen sabrı olmazsa.
Also das wollen wir nicht. Nein. Äh, das tue ich doch nicht. Das gehört nicht dazu. Brav bist du, Schätze. Komm, tu mal das auf die Seite, dass nicht kaputt wird.
Bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa.
Schätze, schönen Tag noch. Alles Gute, alles Liebe. Gesund bleiben. Komm, Alas, von dieser Seite tust du alles dann rein, ja? Schnell, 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 schau, da ist schon eine Schlange.
Ah bu hayat çekilmez.
Brav bist du. Komm, alles rein. Schnell. Ja, Papa. Alles rein, Alas. Brav bist du. Schnell.
Ah bu çile çekilmez.
Oh, geht das alles so schnell bei dir?
Ah bu hayat çekilmez.
<laughs>
Ah bu hayat çekilmez.
Das wegzumachen, bitte.
Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez.
Langsam, Alas, jetzt ja, jetzt geht's wieder weiter. Boom. Brav bist du. Flasche aufpassen, nicht kaputt machen.
Das sind Autos, okay? Warte, stopp. Links, rechts schauen.
Gönlümde bu cinneti bilmez sızı olmazsa,
Top, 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 top. Hadi bakalım.
Gözlerinin izi olmazsa,
Stopp. Aferin benim oğluma.
bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa.
Evet var. Dolduracaksın şimdi. Gel. Öyle içine atarsan kırılır.
cana can katan o sevdan olmazsa,
Şişeyi kenara koy. Yer taş olduğu için şişe kırılır anneciğim.
Ah bu hayat çekilmez.
Şişeyi yavaş bırak. Aferin benim paşama.
Bu hayat çekilmez.
Düşmez anneciğim, düşmez.
Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez.
Yatır anneciğim, peki canım. Hadi Alaz, schnell schnell. Hadi bakalım ne kadar çabuk.
Ah bu hayat çekilmez.
Aferin benim oğluma. Wow.
Ah bu hayat çekilmez.
Neler aldın bugün Alaz? Anlatır mısın bize?
Sen olmazsan canım,
Almadın mı Volkan'a hediye? Küçük Bumbambayı. Nasıl söylüyordun sen o şarkıyı?
bu çile çekilmez.
Bumbambayı, bumbambayı. Hadi anneciğim. Onu as şimdi oraya. Paramızı da geri al, tamam mı canım? Alacaksın, as onu. Bak da göstereceğim ben sana. Hadi. Hadi güzel oğlum. Oradaki kırmızıyı buraya as. O, şu kırmızıyı buraya as. Şunu. Bak şunu şuraya as. Böyle içine. Bas, bastır. Bastır. Bunu içine bastır.
Kime desem derdimi ben bulutlar.
Ha? Bak paranı al paranı.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası.